Tüm çocuklar neden böyle bir ev çizer defterine? Çünkü mutlu bir yaşamın sırrı böyle toprağa yakın yaşamakta saklıdır. Tıpkı bizim kadim medeniyetlerimizde olduğu gibi. Safranbolu'da, Kırşehir'de, Mardin'de, Beypazarı'nda ve Anadolu'muzun dört bir yanında zamana meydan okurcasına dimdik ayakta, doğasıyla, çevresiyle ve insanıyla bütünleşen evler. Birbirine engel değil, birbirine komşu olan evler. Her detayıyla insanı merkezine alan ve insanını hak ettiği gibi yaşatan şehirler.
Peki şimdi yeni yeni Safranbolular oluşturabiliyor musun? Mesele bu.
Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın vizyonuyla Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın koordinasyonunda yenilenen TOKİ olarak dar ve orta gelirli milyonlarca vatandaşımızı yuva sahibi yapıyoruz. Şehirlerimizin binlerce yıllık geçmişi, tarihi değerleri ve kentsel kimlikleri ışığında modern ve gelenekselin sentezlendiği yeni sosyal konutlar inşa ediyoruz. Konutu yalnızca bir barınma ihtiyacı olarak değil, bir şehrin kültürel, sosyal ve coğrafi özelliklerini yaşatan ve yansıtan temel bir kavram olarak değerlendiriyoruz. Sürdürülebilir ve kimlik sahibi şehirler vizyonumuz doğrultusunda insan odaklı az katlı konut üretimini benimseyen, geleneksel semt kültürünü geliştiren ve kent dokusuna uygun konut projelerini hayata geçiriyoruz. Bizi biz yapan değerleri mimari felsefemizin odağına alarak komşuluk ilişkilerini ve dayanışma kültürümüzü yaşatan, semt sakinleriyle esnafın iç içe olduğu, çevresi ve altyapısıyla vatandaşlarımızın bütün sosyal ihtiyaçlarını karşılayan yeni projeler yürütüyoruz. Bir şehrin en önemli unsurları olan doğal, tarihi ve kültürel varlıklarını korurken, geçmişimizden gelen bu değerli mirası geleceğe taşıyabilmek için çalışıyoruz. Deprem riskinden kent estetiğine, sosyal, kültürel ve fiziki dönüşümü tüm yönleriyle ele alıyoruz.
Bizim kültürümüzün şehirlerinde zenginle fakir, ümmiyle alim, zahitle serkeş, patronla işçi aynı mahallede yan yana evlerde bir ses işitimi mesafede oturabilmektedir.
İşçiden memura, ev hanımından esnafa, toplumun tüm kesimlerini kucaklayan bir anlayışla şehit ailelerimize, gazilerimize ve emeklilerimize öncelik vererek bir dost eli yaklaşımıyla hizmet ediyoruz. Engelli vatandaşlarımızın şehirlerimizde karşılaştığı fiziksel sorunların ortadan kaldırıldığı tasarım çalışmalarımızı yaygınlaştırıyoruz. Çocuk dostu şehir yaklaşımımızla tüm çocuklarımız için yaşanabilir çevreler oluşturuyoruz. Şehirlere değer katan projeler üretme idealimizle çalışarak okullar, üniversiteler, öğrenci yurtları, hastaneler, camiler, stadyumlar, spor salonları, Ve vatandaşlarımızın ihtiyaç duyduğu sosyal donatıları yüksek bir sorumluluk anlayışı ile planlayıp vatandaşlarımızın, gelecek nesillerimizin ve kentlerimizin daha çok yeşille buluşması için Millet Bahçeleri projelerini hayata geçiriyoruz. TOKİ olarak modern ile yöresel mimariyi buluşturan bir anlayışla şehirlerimizi geleceğe taşıyoruz.
Ve hep birlikte ya Allah, Bismillah, hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Noterim, değerli basın mensupları ve canlı yayınlarımızda bizleri izleyen çok kıymetli Aydınlı hemşerilerimiz. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın koordinasyonunda Toplu Konut İdaresi Başkanlığımız tarafından yapımı gerçekleştirilen Aydın İncirliova Toplu Konut Projesi'nin hak sahibi ve konut belirleme kurasına hoş geldiniz. Değerli Aydınlı hemşerilerimiz, koronavirüs salgını tedbirleri çerçevesinde çekilişlerimiz vatandaşlarımızın katılımı olmadan canlı olarak noter huzurunda çekilmektedir. Çekilişlerimiz Toplu Konut Dairesi Başkanlığımızın resmi sosyal medya hesapları Facebook, Twitter, Instagram ve YouTube kanallarından canlı olarak yayınlanmaktadır. Çekilişlerimize geçmeden önce sizlere kısa bilgiler vermek istiyorum. Bugünkü çekilişimizde 2+1 konutlar için gerçekleştireceğiz. Konutlarımızın %10'u şehit ailelerimize kontenjan gereği, %5'i engelli vatandaşlarımıza ayrılmıştır. Şehit ailelerimiz ve engelli vatandaşlarımızın kontenjan gereği konutlarını belirledikten sonra kalan başvuruları diğer kategorisine ekleyerek kendilerine ikinci bir şans vereceğiz. 2+1 konutlarda toplamda 39 konutumuz bulunmakta. 219 adet başvurumuz var. Şehit ailelerimizden 2 adet başvurumuz bulunuyor. Kontenjan gereği kendileri direkt hak sahibi oldular. Konutlarını belirleyeceğiz. Engelli vatandaşlarımızdan toplamda 11 adet başvurumuz bulunmakta. Kontenjan gereği öncelikli olarak 2 adet hak sahibi ve konutunu belirleyeceğiz. Sonrasında kalan başvuruları diğer kategorisine ekleyerek kendilerine ikinci bir şans vereceğiz. Diğer kategorisinde toplamda 206 adet başvurumuz bulunmakta. 35 adet konutumuzun belirledikten sonra kura çekilişimizi tamamlayacağız efendim. Çekilişlerimiz Ankara 15 Noter denetiminde yapılmakta olup çekiliş sonuçları noter onayından sonra Toplu Konut Dairesi Başkanlığımızın resmi internet sayfası www.toki.gov.tr adresinden akşam saatlerinde yayınlanacaktır. 39 adet hak sahibi ve konutunu belirledikten sonra efendim 39 adet de yedek tarihli belirleyeceğiz. Çekilişlerimizin tüm aydın hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor ve çekilişimize başlıyoruz. Öncelikli olarak şehit ailelerimizden 2 adet başvurumuz vardı. Kontenjan gereği kendileri hak sahibi. İsimlerini de ekranlarda görüyorsunuz. Öncelikli olarak Nazife Akkuş'un konutunu belirliyoruz. Şehit ailelerimizden Nazife Akkuş konutu KT3-15 blok 2. kat 5 numaralı daire.
Şehit ailelerimizde ikinci hak sahibimiz Fikret Karakulak konutu KT3-11 blok 3. kat 7 numaralı daire oldu efendim. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi engelli vatandaşlarımızın başvurusuyla devam ediyoruz. Toplamda 11 adet başvurumuz bulunmakta. Kontenjan gereği öncelikli olarak 2 adet hak sahibini belirleyeceğiz. Sonrasında kalan başvuruları diğer kategorisine ekleyerek engelli vatandaşlarımıza ikinci bir şans vereceğiz. Engelli vatandaşlarımıza ilk hak sahibimiz Hüseyin Satılmış konutu KT3-8 blok 2. kat 5 numaralı daire. İkinci hak sahibimiz Birgül Yaman, KT3-20 blok 2. kat 5 numaralı daire oldu efendim. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi engelli vatandaşlarımızdan kalan başvuruları diğer kategorisine ekleyerek kendilerine ikinci bir şans vereceğiz. Diğer kategorisine toplamda 206 adet başvurumuz bulunmakta. Kalan 35 konutumuzun kurasını gerçekleştireceğiz efendim. Çekilişlerimizi bitirdikten sonra kalan başvurulardan da 39 adet yedek belirleyeceğiz. Diğer kategorisinde ilk hak sahibimiz Ahmet Tunay konutu KT3-5 blok 1. kat 3 numaralı daire. Vedat Tekin KT3-10 blok zemin kat 1 numaralı daire. Azize Dadak KT3-22 blok zemin kat 2 numaralı daire. Mehmet Aydın KT3-17 blok 1. kat 1 numaralı daire. Durmuş Şahin KT3-24 blok zemin kat 1 numaralı daire. Zübeyde Yeni Avcı KT3-15 blok zemin kat 1 numaralı daire. Sabahat Turan KT3-9 blok zemin kat 2 numaralı daire. Güray Yılmaz Berk KT3-24 blok 2. kat 6 numaralı daire. Ali Çökelek KT3-8 blok zemin kat 2 numaralı daire. Hüseyin Uygur KT3-17 blok 2. kat 3 numaralı daire. Işıl Bulut KT3-11 blok zemin kat 1 numaralı daire. Seyit Ali Yalçınkaya KT3-2 blok 1. kat 3 numaralı daire.
Demet Özer, KT 3-10 blok 3. kat 8 numaralı daire. Necla Güvenç, KT 3-20 blok 1. kat 3 numaralı daire. Ayşe Seval, KT 3-16 blok zemin kat 2 numaralı daire. Göksel Ağaca, KT 3-20 blok 4. kat 10 numaralı daire. Görkem Altınbaş, KT 3-9 blok 1. kat 4 numaralı daire. Nesrin Çamoğlu, KT 3-9 blok 3. kat 8 numaralı daire. Nimet Uz, KT 3-21 blok 1. kat 3 numaralı daire. Hatice Akgün, KT 3-19 blok 1. kat 3 numaralı daire. Hanife Kaya, düzeltiyorum, Hanife Kaya, KT 3-11 blok 4. kat 10 numaralı daire. İlhan Çağlar, KT 3-12 blok 3. kat 7 numaralı daire. Ziya Sönmez Işık, KT 3-20 blok 3. kat 7 numaralı daire. Abdullah Erkan, KT 3-23 blok 1. kat 3 numaralı daire. Zekeriya Cünlü, KT 3-5 blok 1. kat 4 numaralı daire. Fatma Kasımoğlu, KT 3-9 blok 1. kat 3 numaralı daire. Hicriye Günlü, KT 3-17 blok 3. kat 6 numaralı daire. Ufuk Yel, KT 3-8 blok 3. kat 7 numaralı daire. Sebahattin Öz, KT 3-1 blok 2. kat 4 numaralı daire. Yasin Koyuncu, KT 3-24 blok 3. kat 7 numaralı daire. Adalet Duman, KT 3-4 blok 4. kat 10 numaralı daire.
Raziye Öztürk, KT3-16 blok 4. kat 9 numaralı daire. Fatma Kabakçı, KT3-4 blok 3. kat 7 numaralı daire. Emirhan Sever, KT3-11 blok 2. kat 5 numaralı daire ve son hak sahibimiz ve konutunu belirliyoruz. Muhammed Türk, KT3-24 blok 4. kat 10 numaralı daire oldu efendim. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi kalan başvurularımızdan 39 adet yedek belirleyeceğiz. Birinci yedeğimiz Mehmet Taş, Aydın Sürücü, Tolgahan Akcura, Gizem Ekren, Murat Teke, Fatih Gönül Açar, Selahattin Öcal, Şenol Cihan, Tuğçe Ay, 10. yedeğimiz Hasbi Yılmaz, Hüseyin Dedeoluk, Naciye Ece, Ahmet Cangözen, Fatma Çakır, Nilüfer Büşra Kaya, Ayten Gençdağ, Şevki Dirik, Uğur Eker, Cem Bozkurt, 20. yedeğimiz Oğuz Yakış, Fatma Gökbel, Gamze Tünel Kazel, Canan Çökelek, Hidayet Öztürk, Sibel Tütüncü, Selda Şimşek, Yasemin Şenol, Selin Yazıcı, Serpil Akay, 30. yedeğimiz Muazzez Çelik, Ayşe Çetin, Nazim Kaya, Çilem Gürkan, Emine Çakar, Melda Apay, Süreyya Altınok, Süleyman Dilber, Tolga Karataş ve 39. son yedeğimiz Raif Bekler oldu efendim. Hayırlı uğurlu olsun. Değerli Aydınlı hemşerilerimiz, Aydın İncirliova Toplu Konut Projesi hak sahibi ve konut belirleme kurasını tamamladık. Çekilişlerimizin tüm Aydınlı hemşerilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. İyi günler diliyoruz efendim.